Dünyadaki tüm çöplerimizi dev bir yanardağın içine atabilseydik sorun çözülmüş mü olurdu yoksa yeni bir felaket mi başlardı? En yaygın teoriye göre çöpleri yanardağlara atmak çevre sorunlarını çözmekten çok daha büyük riskler yaratır. Öncelikle bir çöp kamyonunu aktif bir yanardağın ağzına kadar ulaştırmak neredeyse imkansızdır. Çünkü magma sıcaklığı 1200 dereceyi aşar ve çevresindeki hava zehirli gazlarla doludur. Diyelim ki bunu başardık. Plastik ve evsel atıklar yandığında hidroklorik asit, dioksin ve furan gibi son derece zehirli gazlar açığa çıkar. Bu gazlar atmosfere karışarak sadece yerel değil, küresel ölçekte hava kirliliğine neden olur. Ayrıca yüksek basınç altında patlayarak lav akışlarını tetikleme riski de vardır. Yani basit bir çöp boşaltma girişimi yeni bir volkanik felaketi başlatabilir. Bu fikri cazip gösteren tek şey çöplerin görünürde yok olmasıdır. Ama aslında bu, sorunu sadece atmosfere taşımaktan ibarettir. Tüm bu nedenlerle çöpleri yanardağa atmak bir çözüm değil, potansiyel bir çevre felaketidir.